Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, biliyorsunuz ki dün akşam attığım videoda, yani gecenin köründe atmışım videoyu ama neyse. Dün akşam attığım videoda en son Edgar e, savaşırken bitirmiştim. Kazanacağından pek ümitli değildim ama kazandı. Ki kupam da yükseldi zaten. Evet, bugün Brawl Stars'ta yine oynayacağız. Kupa kasacağız. Ve zaten on sekiz bin kupa olmamıza aşırı az kaldı bu videoda. Net on sekiz bin kupa olacağız ama ilk önce şu biletleri bitirelim. Evet, ilk önce şu biletleri bitirelim. Sonra iki maç falan kazanarak hemen bitiririz. Bir de ne ara seçtiniz? İsimsiz Batman ve ben ee, savaşıyoruz. Ve üçümüz de Türk'üz. Yani şu Batman Türkiye'deki Batman elinden esinlenerek yazılmışsa evet Türktür. Ancak normal Batman'in yazılışından esinlenerek yazmışsa değildir. Neyse hadi gidelim. Dan dan. Bir şey söyleme, bu maç yenileceğiz. Ben bu arada biraz akılsız alan şey almışım. Edgar ama yenileceğiz gibi duruyor. Neyse hemen ümidimizi kesmeyelim. Edgar git. Tamam, Edgar'ı götürdük. Hayır ya, yıldızı aldılar. Ama o beraberliği bozuyor. Şu an beraber değiliz ve maçın bitmesine çok yaklaşmadı. Sıkın sıkın. Sıkın Edgar'ı. Aa, öldüm.
This is so lame.
Arada bir yıldız var. Hayır. Gel lan buraya. Bye bye.
Alone. This could get dangerous.
Hayır.
Look at me.
Bakın. Kazanmamız. Gel lan buraya. Öldü.
This could get dangerous.
Geliyorum. Neredeysiniz? Geliyorum. Dan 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 dan.
I could do this if I wanted to.
Öldüm ya. Aa, kazandık. Evet, bu maçı kazandık. Tamamdır. Şimdi bu bileti de harcıyoruz ve artık kupa veren maçlara geçiyoruz. O zaman hadi bu maça da başlayalım. Artık kazanacağımızı ben düşünmüyorum. Yani hiç öyle üç bilette de kazanmadım. Yani video dışında bir bilet oynadım.
Onu kazandım. Hatta mini kutusu açtım. Bu maçı da kazanırsam ilk defa üç bileti birden kazanmış olacağım ama artık kazanmayız diye düşünüyorum. Evet, karşıdan Mina, Edgar, Carl, bizde Mortis, Rico ve Edgar.
I could do this if I wanted to.
Gel bakalım. Kim kazanıyor, kim yeniliyor? O yine aynı orta, yine aynı maç. Bak ben hiç dikkat etmemişim. Merhaba Edgar.
Leave me alone.
Ulan bu duvar arkası geçiyor.
Look at
Duvar arkası geçiyor muydu bu? Rico biraz yanlış yerde attı onu ama yeniliyor. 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 Atağa geçmem lazım. Edgar gel. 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 Biraz ben atlayacağım. Uf, Rico karşı atağa geçti. Bana attın ama bir işe yaramadı şey. Edgar gel, öldürelim seni. dokuz dokuz şu an beraberiz. Şu an hiç kimse ölmezse beraberlikten dolayı kazanıyoruz. Ama normalde zaten beraberlikten bozuluyor ki oldu, hayırlı olsun. Ha! Ne kadar güzel. Acemilikten atladım ve yenildik. Yeniliyoruz. Ne kadar güzel. Ne kadar iyi.
Get away from me.
Aa, yanıyor. Yanıyorum. Yanıyorum. Gel lan buraya. Öldü. Hayır, yeniliyoruz. Karşı atağa geçmemiz lazım. Yenileceğiz dedim. <laughs> Çünkü hiç olmadı öyle bir şey. Tamam, o zaman şöyle kupa kazanmalık maçlara geçelim. Şimdi şuradan ne yapalım? Aslında bunu kullanabiliriz. Zaten saplı özellikleri de varmış. O beşe beş tamam. Ben bununla devam mı edeyim? Evet. Ben Frank'le devam edeceğim. Hadi bakalım. Bu evde zaten on sekiz bin olacağız. O kesin. Bir, bir iki ma- kazanmalık maç kupası var. Yani bir maç kazansak bile belki alabiliriz onu.
Ama e, yüzde yüz bence iki maç kazanınca on sekiz bin kupa oluruz. Ve on sekiz bin kupa olunca efsanevi Star Hediyesi açacağız. Bu da iyi yani. Ayda öldüm. Oo. Oo. Adam tek kaldı. Adam tek kaldı. Hayır. Tek kaldı. Ee? Dur bakayım. Bu bayağı güçlü. Oo, çok iyi vuruyor. Helal lan. Altın. Ben altın için savaşmıyorum. Kupa için savaşıyorum ben. Yani. Söylemek isterim. Şöyle öldüreyim ben seni. Buradayım. Lan tek kaldım. Burada değilim, burada değilim. Dan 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 dan. Bu arada kocaman olmuşum. Lamba lamba lamba. Hop. Bam. Geliyor geliyor. Kaç kaç. Canım bayağı canım bayağı canım bayağı. Canımı doldurayım. Mandy ile yüzleşebilirim diye düşünüyorum. Çünkü benim canım bayağı fazla. Baksana. kırk dört bin canım. Şöyle yanına geliyorum. Ultimi çok da doldurmak istemiyorum. Ultimi çok da doldurmak istemiyorum ama senin canımı alabilirsem belki kazanabilirim. O yüzden vurma içlerimi yok. İşte bak ultisini doldurunca bir sıkıntı oluyor. Tüm takımımı, takımımı da hüsrana uğratmak istemiyorum. Ve kazandım. Uuu, sekiz bin kupa olduk lan hemen. Kaç kupa aldık? on bin kupa almışız. Ve on sekiz bin kupa olduk. Yeni bir yer açılmış. Evet. Neredeyiz? Hala gizemli dağdayız. Nasıl şimdi yeni bir yer açıldı ben de bilmiyorum. Ve efsaneyi açıyorum. Yani bir bok çıkmaz. Karakter çıkmaz. Anca bin altın falan. Al. Abi bunu ben ne yapayım ya? Yani efsaneden çıkabilecek tek şey o. Tek şey oydu. Evet, bu yüzden on sekiz bin kupa olduk.
O zaman ne yapalım? Böyle takılalım edelim. Aşamalı oynamayacağım. Hmm, ne yapalım? Yanlışlıkla aşamalıya basmış olabilirim. E şimdi hadi bundan devam edelim. Ama farklı bir karakter alacağım. Ben yine Grom aldım. Ben bu Grom'la iyi oynayana kadar bırakmam. <laughs> İyi oynadım mı bir maç? Tamam. Bir daha oynamam. Bir daha oynamam derken yani oynarım da o kadar çok oynamam. Yani hafta sonları atmak istediğim kadar video atabiliyorum. Ama e, artık daha erkenden video atabileceğim.
Must be careful.
Evet, artık daha erken video atabileceğim çünkü zamanım olacak. E, merhaba Zile eleman. Atayım mı size büyük bomba? Boşuna attım. Allah! Karşıda sadece Leon ve Bonnie. Bize de Max ve Spike ama Max altın topluyor. Evet, Max sadece altın topluyor. Onun dışında yaptığı hiçbir şey yok. Lan niye altın topluyorsun? Savaşsana. Sonunda başladı ama o moda geçti mi? Yenilemez oluyor. Spike'la birlikte saldırsaydım belki aldı. Bak sırf altın topluyor. Başka da hiçbir şey yok. Aa, havadayken sıkabiliyorum sandım. Max full altın topluyor. Eh, öldü. Tamam, zaten Max'e ihtiyacımız yoktu. Full altın topluyor. Abi altın toplamak zorunda mısın? Yani değilsin. Ama altından dolayı girmiş olabilirler. Ama altın ne işinize yarıyor? Hiçbir işinize yaramaz. Ya Willow sen bir öl. Bonnie'nin canı fazla zaten. Willow ölse de olur. Tamam, kaç altın veriyor? Ha, bir altın veriyor. Ama gerek yok yani. Dan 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 dan. Al. Allah seni ne yapmasın? Uç uç uç. Helal. Bunu öldürecektim Willow'u ama bak fazla vuruyor, kaçıyor. Allah, bu da var var ya. Bu velet de var, bu velet.
Ultisini bir attı mı ölmüyor bu velet. Ölmüyor, ölmüyor. Al işte.
Must be careful.
on yedi bin doksan dokuz oldu. Hayır, hayır. Sakın. Şey, sakın hayır, hayır, hayır.
Vacilão! Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Hadi bakalım. yedi kutu da açarsam yine kutusu şey, mini ücretsiz alıyor mu? Onu anlamadım ama. Bak Mine eğer giderse ben Mine'yi yükseltmek için harcadığım paranı paramı isterim.
Trees on the jungle.
Evet, Mine, Mine'yi yükseltmek için para harcadım lan ben ona. İsterim yani.
Haters hate, skaters skate.
Bam bam bam. Ben Mine'yi ilk başta oynayınca da felaket güçlü bir karakter oluyor.
Walk all you want, but don't sleep on me. Pop that bubbly for the squad.
Güçlü karakter yani. Geber. Sana bir ultimi atmak istiyorum. Sana ultimin üstüne atıyor. Zaten bot. Şöyle. Mermim yok. Mermim yok. Bana niye sıkmıyor?
Dancing the wind, dominating this scene.
Evet. on sekiz benim için. Daha yeni alan diyor. Zaten geldim ben oraya. <laughs> Oradayım.
Minha meta é dez de dez.
Ya yeni olan, yeni alan olarak bana ne verdi bu?
Ih, nove e meio nem rola.
Bilmiyorum ki. Bana yeni alan olarak ne verdi? Yani bakabilir miyim? Yok işte, ben hep gizemli dağdayım zaten. Sonra doğa buralarda arar. Yeni alan nerede acaba? Oo. Nerede bura? yirmi bin kupa olduktan sonra. Bu yirmi beş. yirmi beş azmış. beş bin kupa biriktireceğim hemen kupa. dokuz otuz bin. on kırk. Tamam, fazlaymış diğerleri. Hmm. O zaman bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hesabı on sekiz bin kupa yaptık. Ee, bozduk ama bir daha düzelttik. Hani gayet güzel bir gündü. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bunun kafası dönüyor. Bandajı falan artık neyse o dönüyor. Neyse, hoşçakalın.